Arkadaşlar, bugün size Kenan Yıldız sevincini yapmayı öğreteceğim. Böyle yapın. Spiderman gibi. Sonra böyle yapın. Böyle yapın. Böyle yapın.
Uuu, anlamayanlar için bir daha gösterelim.
Yine böyle yapın. Böyle yapın. Bu.
İşte bu. Alkışlar geliyor.
Bir dakika olsun, bir dakika olsun.
Şimdi arkadaşlar, Kenan Yıldız'ın bu sevinci oğlumla beni çok etkiledi. Oğlum üzerine birazcık çalıştı. Bu hafta dedi ki baba hemen öğrendim, göstermem lazım bilmeyenler için. Şimdi son kez gösteriyor. Lütfen hepiniz iyi izleyin ve sonra siz de Kenan Yıldız sevincini yapabilin.
Bu. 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 Bitti.
Evet, işte bu kadar.
Bay bay.
Hoşça kal.